Unutma. Yüreğinde bir ismin imzası var ve sen onu silemezsin. Söküp atamazsın ne kadar uğraşsan da. Seninle beraber büyür içindeki sızı. İlk önce hissedersin başkasına her dokunduğunda. Unutma. Bir kere sevdin mi uzun uzun yanarsın. Sitemler, öfkeler birikirken içinde sen azalırsın. Dilinde küfür, elinde kadeh eksik olmaz. Günler böyle geçer ve sen alışırsın. Unutma. Sabahlar artık gecikir. İster sağa dön, istersen sola. Gözüne uyku değil, gidenin hayali gelir. Kendini verirsin şiirlere. Elin sigaraya gider, her 10 dakikada bir fena zehirlenirsin. Unutma. Bir süre güvenmeyeceksin hiç kimseye. Kendine sığınacaksın. Aşk konuşulduğunda susacaksın. Oflarla, ahlarla başlayacaksın her cümleye. Çevrende senden başka herkes haksız olacak. Senin haklılığınsa çaresiz gidecek çöpe. Unutma, unutma. Bir gün kaldığın yerden başlayacaksın, biri seni bulacak. Önce korkacaksın, acılara yakalanmaktan biraz ürkeceksin. Ne kadar dirensen de nafile, insansın, seveceksin. Eski acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz anasını satayım. Sökat kafandan acabaları. Sökat. Bir kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Artık kararmaz gecelerin. Bir daha yaşlar akmaz gözünden. Sabahların gecikmez, kim bilir ağladığın günlere gülersin. Unutma. Bir defa öldün ya zamanında. Bir daha seni kim öldürecek? Ölmezsin. Evet, mutlu akşamlar Ankara Bizim sayfası dostları. Şiirim size gelsin. Facebook grup Ankara Bizim sayfası. Rica ettiniz, okudum gençler. Hadi iyi geceler. Sizi seviyorum.